Bireysel emeklilik sisteminde, B E S, evlilik, konut alımı ve doğal afet durumlarında sistemde biriken tutarın yüzde ellisini alma imkanı sağlayan kısmen ödeme uygulamasında başvuru şartları belli açıklandı. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu, S E D D K, bir Temmuz'da başlatacağı kısmen ödeme uygulamasının başvuru şartlarını belirlediği genelgeyi yayımladı. Bu uygulamadan faydalanmak isteyen katılımcılar, sözleşmesi bulunan emeklilik şirketine S E D D K'nın belirlediği durum dahilinde başvuruda bulunabilecek. Emeklilik şirketleri katılımcıların başvurularının Emeklilik Gözetim Merkezi'nin sağladığı altyapı ile kontrolünü sağlayacak. BES'te şartlar neler? Katılımcıların başvuru yapmaları için belirlenen durumlarda daha önce kısmen ödeme almamış olmaları şartı bulunuyor. Birden fazla bireysel emeklilik sözleşmesi olan kişilere sadece bir başvuru hakkı verilirken, doğal afet hali hariç daha önce kısmen ödeme alanların, önceki kısmen ödeme tarihinden yeni başvuru tarihine kadar en az beş yıl geçmiş olması koşulu aranacak. İlk kez kısmen ödeme başvurusunda bulunan katılımcılarda ise en az beş sene sistemde olma durumu dikkate alınacak. Kısmen ödeme başvurusunun kabul veya ret sonucu, talep formunun şirkete ulaştığı tarihten itibaren üç iş günü içinde elektronik iletişim araçlarıyla katılımcıya bildirilecek. İlgili belgelerle eş zamanlı şekilde başvuru yapabildiği gibi, başvuru tarihinden iki ay öncesine kadar evlendiğini veya konut aldığını ifade eder, belgeler ile de sağlanabilecek. Başvurusu onaylanıp ödeme aldıktan iki ay sonrasına kadar ilgili belgeleri şirkete ileterek başvuru işlemlerini bitirmekle sorumlu olacak. Kısmen ödeme tutarı yüzde elliye kadar B E L I R L E N E B I L E C E K. Kısmen ödemeye ilişkin işlem ve hesaplamalar, başvuru tarihinde katılımcının hesabında yer alan fon pay adedi üzerinden olacak. Başvuru tarihinde bekleyen fon alım talimatları, henüz katılımcının hesabına intikal etmemiş katkı payı ve devlet katkısı tutarları kabul edilmeyecek. yüzde otuzu devlet katkısı hesabından düşülecek. Katılımcılar başvuru formunda kısmen ödeme tutarını yüzde elli olarak belirleyebildiği gibi daha az miktarda da talepte bulunabilecek. Konut alımı ve evlilik hallerinde yapılan başvurularda, kısmen ödeme hallerinin oluşmaması veya iki ay içinde gerekli belgelerin sunulmamasıyla kısmen ödeme hakkı kullanılmış sayılacak ve ödenen tutarın yüzde otuzu devlet katkısı hesabından düşülecek.